Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kardeşimle birlikte karnemize bakıp babaannemin en acı Arnavutlarından yiyeceğiz. Size inşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone de olursunuz. Binali Gören kanalına beğenip abone de olursunuz inşallah. Şimdi size babaannemin en acı Arnavutlarından göstereyim. Babaannemin burada bir sürü tarlası var. Tam 3 saksı ekmiş bunlardan. Üstleri dolu. Bununki daha çıkmamış. Üstleri dolu, dop dolu yani. Denemek isteyen Malatya'ya gelsin, Halfeti Mahallesi'ne. Babaannem Sarıcaoğlu Mahallesi'ne gelsin, Halfeti Mahallesi'ne gelsin, tatsın arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz ve kardeşimle başlamak üzere geçiyoruz. Arkadaşlar, babaannemin acı biberlerinden topladık. Şimdi başlıyoruz. Türkçe
10.
10. Matematik
5.
5. Hayat bilgisi. Söyle. Sen söyle.
4.
4. Görsel sanatlar.
1.
1. Müzik.
Müzik 1.
1. Oyun ve fiziksel etkinlikler. Evet.
Beden, beden.
Beden eğitimi.
5.
5. Serbest etkinlik.
2.
4. Bir tane daha yiyebilirsiniz.
Su hazırla abi, suyu getir.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim ölecek. Suyumuz, bardağımız yok, terastayız.
Aç, aç kafanı, aç kafanı, elime ver onu da.
Arkadaşlar şimdi ölecek arkadaşlar, izleyin. İlk önce içiyor, sonra yiyor. Yavaş. Ya, arkadaşlar şimdi ölecek. 5, 4. Yavaş iç suyunu arkadaşlar kardeşim. Arkadaşlar bilerek hepsini acı topladım ki biraz ağzımız yana diye. Tatlılar da var. <laughs> Öldü arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bu ne abi?